Merhaba, bugün sizlerle birlikte One Block oynuyoruz. Ve One Block ne mi? One Block'ta bir tane blok var ve biz o bloğu kırdıkça yeni bloklar geliyor. Ayrıca eklediğim modlarla e, Ender Dragon'undan tutun ta tavuğuna kadar bir sürü yeni mob ekliyor. Tabii ki materyaller de olmazsa olmaz. Öyleyse iyi seyirler, iyi eğlenceler. Herkese selamlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız ve yanımda Deniz var. Evet.
Merhabalar.
Merhaba. Başlayalım bence hemen.
Ben Ee,
Deniz, bu arada senin sesine bir şey oldu da.
harbiden mi?
Evet, harbiden bir şey oldu. Onu sen bir düzelt.
Nasıl, na- nasıl duyuluyor?
Biraz cızırtılı.
Ee, deniyorum da şu an.
Ya nasıl ya?
Hala kötü mü?
Ha, şu an iyi, şu an iyi. Oğlum her şey sana gidiyor ve ben hep aşağı düşüyorum.
Tamamdır.
Lütfen şu şuraya şu bloğu koy bak.
Hadi bir kırayım bari.
Düşmemeye çalışıyorum şu anda. Tamam. Kim kırarsa o mu düşüyor?
Bu nasıl saçma bir şey?
Şuraya koyayım. Bu arada oradaki blok zaten vardı ama biz koymadık.
Ben şöyle bir tane toprak koydum.
Bak yine sana gitti. Bir chest ya, tamam, bu sefer bana geldi ya. Alayım mı?
Ben chest yapıyorum. Bir saniye.
Ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Şuraya, şuraya bir, bir iki tık genişleyelim de. Bir ferahlayalım.
Chest'i yukarı mı koyayım aşağı mı? Aşağı bence kötü durur ya.
Ay yanlışlıkla bunu koydum.
Bu arada şu şeyleri toprağı bir tık şey yukarıda yapmamız lazım.
Bu arada söylemeyi unuttum. Bu videoluk Egemen'in kostümü şey olacak.
Ha, Sonic, evet. Sonic bu video böyle bir şey oldu. Biraz bir büyütelim hemen alanı da, çok sıkışık şu anda ya.
Ben şöyle bir çıktım.
Ha, toprak. Çok da farklı şeyler olmasını istemiyorum. Büyük ihtimalle video arasını biraz daha kırarız ve sonra ben bunların hepsini meşe veya herhangi farklı bir şey yaparım. Şuraya koyayım chest'e. Büyük ihtimal meşe yaparım ama.
Ben sıkıldığımızda gidebileceğimiz bir yer oluşturuyorum.
Sıkıldığımızda gidip ne yapacağız, o da önemli.
Oturacağız.
Wow. Burada bir sürü mod var. Şey modu falan var, furniture modu var. Belki şu an burada var mıdır bilmiyorum.
Sıkıldığında gidersin oraya.
Şey arıyorum. Ha, oturabildiğimiz şeyi.
Benimki tek mi atıyor kanka?
Ne? Ne? Ben, aa ben şeyi açmadım. Bir şey göstermedim. Neymiş bu? Ne çıktı bana? Grass Magic, tamam. Benimkisi şöyle. Şimdi e, bunu ben bastığımda bütün yakındaki topraklar çimen oluyor. Göstereyim.
Oha çok iyi.
Evet.
<gasps> Bu bizim baya baya işimize yarayacak.
Gerçekten çok işimize yarayacak. O yüzden güzel. Ayrıca bana hızı ve regeneration'a veriyor. Yani güzel, o yüzden iş görüyor.
<laughs> Bana geldi. Hey hey hey. O bu da bana geldi.
Ya sen koy o zaman, ne diyeyim. Bu arada şuradan İngiliz alayım. Um, bir tane fidan var bende, evet.
Ben sana fidan atmıştım.
Evet. Fidan aradım. Ben şu fidanı vereyim. Kim? Bakalım büyütecek mi? Tam ben de bilmiyorum ama şöyle bir şeyler yapsam.
Sana ben biraz odun falan atıyorum.
Ha, tamam güzel. Büyür mü acaba diye deniyorum ama.
Bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekten tek atıyor mu?
Tek atmıyor.
Hayır tutturamadım.
İki buçuk oraya.
Ama Dead Boy yazıyor.
Thief. Neyse. Vur deneyelim. Vur. Kan vursana.
Ha, ah!
<laughs> bir, bir şey söyleyeyim mi? Sen oraya zıpladın. Ben vursam şey oraya aşağı düşmezsin. Bir şey olmadı. Evet. Korktum bu arada şey.
Ne kadar vurdu?
Üç. Şöyle ben bir balta bir tane daha şey yapayım. Şöyle yapalım. Bu arada kırmadım taşı elinde falan kırma. Ya yeltenmedim. Öncelikle bir şey mi yapalım? Hemen şöyle bir şey yapayım. Sonic. Sonic. Ee, taşların hepsi sana gitti değil mi? Hepsini bana atıyorsun şimdi. Bana atıyorsun hepsini bu arada. At.
At.
Şöyle atayım mı? Şöyle.
Yiyorsa atlam.
Ne yemiyor ya.
Bir kere biz bu modu oynarken bir kere hatırlıyorum.
Arkadaşlar e Egemen'in gazabı çok kötü oluyor.
Hayır o değil. Bir kere şey, ben o yüzden mi sen gazamdan mı olayım valla? Ben şeyden bir kere hatırlıyor musun? Ee, yeterli taşımız yok diye fırın yapamamıştık. Sonra
Ay o çok kötüydü.
<laughs>
Eziyet çekmiştik.
sonra şey olmuştu. Bir sürü elmas gitmişti. Ama üzücüydü bu arada. Üzücüydü yani.
Ben intihar ediyorum Egemen.
Neden?
Bu hayat. Bu hayat çok saçma. Ama giderken de bir tane şaplak atıp gidiyorum.
Bu arada korkudan bir şey fırlatsaydım. Ben ne yapacağım şu anda biliyor musun? Çok canım istediği için. Şunu yapıp yapıp durma. Öldüreyim mi seni biraz?
Yo.
Ben bu kadar olsa senin o yerin için şeyler yapıyorum.
Gelme.
Hayır oğlum geleceğim bu arada. Orayı biraz büyüt, büyüt. Kareleştir.
Ah!
Şaşırdın mı?
Çok korktum.
<laughs> Orayı biraz bir kareleştirelim. Gerçekten vurma.
Tamam vurmayacağım, vurmayacağım.
Çünkü çok güzel şeylerim var. Ama oturulmuyor. Keşke bir...
Bak bu hayattaki e, en güzel şey bir şeyin fikrini düşünmek ama imkanlı olabilecek bir şeyini düşünmek. Çok güzel hissettiriyor böyle. Yatmadan önce falan e, bizim kanalımızı seçiyorsanız. Aa evet bu da vardı bir de.
Bat. Çok güzel değil mi?
Keşke bir de lantern'ımız olsa.
İşte mum yapacağım. <laughs> Yap, mum yapılıyor mu bu arada? Bakalım.
Bir şey diyeceğim. Bence sen bu kostümü değiştir.
Aa flüt. Ne?
İnsansı kostüm yapınca daha güzel olur.
Son, Sonic şu an kalsın ha. İnsan son şeyde ben de ben de full para skinler var. <laughs> Pıt pıt. Vurmuyor mu lan?
Ben para yatırmıyorum.
Dost ateşini mi kapadın? Ee, arkadaşlar biraz bir işte tahta falan kazdım da o yüzden buraları kestim.
Orayı kestik.
Ee, işte toprak tahta falan var. Ben sana meşe odunlarını atayım. Sen biraz daha adayı büyüt o taraftan. Ben de toprakla biraz bir şuradan gideyim. Aa bu arada unuttuğum bir şey var benim arkadaşlar. Şöyle. Şundan
Slab yapıyorum.
slab yap, evet. Aa biz oraları hiç slab koymadık ya. Aa.
Çok özür dilerim bu arada.
Boş ver aga.
Ben mesela şu an sizin yerinize olsaydım aşırı sinirim bozulurdu. Ee, şu an düşünebiliyorum. Kıpır kıpır oldum bu arada.
Şu an ekran başındakiler şey böyle diye
Ben öyle olurdum bu arada. Ben bir şey oldum şu anda ya. Rahatsız oldum. Benim...
kendim kendimden tiksindim.
Aa yanlış yaptım. Taş kılıç yaptım yanlışlıkla.
<laughs> Oh yok, bu çok kötü bir şey oldu.
İki, iki, iki taneden bir şey olmaz. Neyse.
Biz iki taneyle nelere kaçırdığımızı hatırlıyorsun herhalde. İki tane taşı için bak. Arka
Ne oldu ya?
konuşuyordum ama. Arkadaşlar biz iki tane taş için bak, elmas bloklarımız var. Oyunu bitirdik ama hala ocağımız yoktu.
Yok lan vardı, abartma. Abar abartıyorsun.
E ama e, el, elmasımız varken şey yoktu. Ocağımız yoktu.
Nasıl olacak lan o zaman o? Nasıl, nereden bulacağız elması?
Elması kazıyorduk yani.
Oğlum bak şimdi elmas için demir kazma lazım. Demir kazma için demir lazım. Demiri de ısıtmanın kaç yolu var? Yani o şeyde ısıtılmıyor demir.
Kanka pişmiş demir şey geliyordu ya.
Ha demir blok geliyordu.
Chestlerden.
Doğru, ara, doğru demir blok geliyordu. Tabi. Arada sırada demir blok geldiği için elmas blok da öyle. Altından tam emin değilim. Ha, almadığım bir şey var mı senin şu anda?
Ee, şunları aldım.
Atsana taşları, bayağı bir taş gitti.
Al. Bir taş bir toprak aldım zaten.
Tamam, bu arada sekiz taş oldu bile.
Oh güzel.
Ama onun sebebi bu arada benim şu Stone Barrel'dan yapmıştım. Ama neden öyle yaptım biliyor musunuz? Çünkü Stone Barrel'dan lav yapılıyor. Sonra bir de şey yapmıştım işte, su yapmıştım. Onu yapmak vardı ama onu yapana kadar bizim <laughs> işimiz çıktı.
Arkadaşlar e, benim son günlerde videoya gelemiyorum. Çünkü bizim evde internet yoktu.
Ha, bir tane videoda çok şey değil.
Ee,
Orada da zaten bir konuk vardı açıkçası.
nasıl
Ama aslında ben e, dün iki video yapmayı düşünüyordum ama konuk yoktu. Tek başıma da seriye başlamayayım demiştim.
sıkıcı oluyor.
Bir de aslında şey şöyle, benim Sonic giyimimin gerçek sebebi şu.
Aa,
Şu anda benim kendi yaptığım skin bug'a girdiği için Steve olarak gözüküyor. Ve o yüzden dün de böyleydi. Ben de şey demiştim, başka bir karakterle girmeyeyim diye başlamıştım. O yüzden dedim boş ver, yarın yaparım demiştim. Yoksa dün iki video gelecekti. Eğer Steve olmasaydı dün iki video gelirdi. E, en şey. Bir gelsene buraya.
dur bekle.
Ben buraya bir bayağı genişlettim. Oha, sen Emerald'a falan geçmişsin.
Emerald'a geçtim de demir çıkmıyor.
Ben ben orada hala tahtayla yetiştirmeye çalışıyorum.
Hayır, Emerald'a geçtim de bir tane demir çıktı.
Ha.
Aa, ağaç büyüdü.
Ha, büyüdü.
Bu arada şu şey bir şeye bakacağım. Multitool'un um, şunu evet. Aa, tamam güzel.
Kestim ağacı. Al.
Şeyleri, yaprakları toplaman lazım. Unuttuk biz onu. Şu anda bizim şey önemli şeylerden bir tanesi yaprak. Hayır, öyle yapmayacaksın. Sakın dur, sakın dur dur dur. Dur.
Nasıl?
Şunu ne yapacaksın? Al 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 bunu yap. Attım bak, şunu al, onunla kır. Oğlum bu yapraklar çok değerli.
Ben de elimle kırıyorum öyle.
Aa.
Ha! Hayır! Aldım aldım aldım.
Aldım mı? Aldım mı? İyi bari, iyi bari. <laughs> Bir emerald daha çıktı. Oğlum demirden çok emerald çıkıyor bu arada ya. Sen biraz ortadan kır, benden ne craftlayabiliyorum diye bakacağım. Al şunu. Sen biraz kır. Ben de bakacağım ne craftlanabiliyormuş diye. Iron da kır. Hmm. Şu an yapılabilecek mantıklı şeylere bakıyorum. Ne kadar taşım varmış onu da öğrenmem gerekiyor. Dört, dört tane taş şimdi.
Biz yaprağı su için mi yapıyor, topluyorduk?
Ha, yapraktan su da yapılıyor ama açıkçası asıl sebebi e, yapraktan şey yapılması. E, kemik tozu.
He.
Abi bir yarışı trambolini yapmıştık, hatırlıyorum.
Ha, evet.
Toaster. Toaster yapmıştım ben, hiçbir şey yaramıyor. Hmm, ha.
Yani işte çok yapabileceğim bir şey yok gibi. Flüt yapmıştım. Filan falan. İşte.
Aa, yaprak çıktı ama yanlışlıkla kazmayla gittim.
Aa bu arada ben bir kere mesela bir tane yaprak o kadar bana.
Aa, demir demir demir.
Değil mi? Tamam. Sen onu hemen pişir.
Koydum sandığa. Ay sandık diyorum. Hocam.
Bir saniye. Bu arada şu sieve'den ne yapacağız doğru. Sieve olayı vardı bir de. Şuraya koyayım.
Aa, fidan çıktı.
Sen ya da bir şey yok. Şöyle ve e, taşı gravel'a çevirebiliyoruz. Ve te diyeceksin. Taşı niye gravel'a çevirelim diyeceksin değil mi?
Ben, ben, ben biliyorum ki oğlum.
Doğru biliyorsun sen. Diyelim ki bilmiyorsun. Bilmeyeceksin. Bilme.
Ben bilmiyorum.
Tam bilmiyorsun. De neden çevirelim? Taşı neden gravel'a çeviririz sence?
Söyleyeyim mi?
Tahminde bulun. Bilmiyorsun ya.
Çünkü çakmak taşı diyelim.
Çakmak taşı, evet.
Diyelim.
Ama hayır. Çünkü burada sieve koyarak.
Ah! Yanlışlıkla düştüm.
Neyse. Bu arada şeyler bana atman lazım. Hmm, şu adı nedir? Bu arada ben şuraya bir çimlendireyim. Oh. Ee, yaprakları yaprakları. Evet yaprakları lazım. Hı, tamam. Ne şu şu. Gördüğün gibi bak buna, sen bunu biliyor muydun bilmiyorum ama. Şunu şöyle basıyoruz.
Tabii ki de bunu biliyorum.
Oğlum kaç taneyle bir tane geliyor ya? Ha? Bu arada şunu da söyleyeyim, bir tanesi için yirmi üç tane verdim.
Oha. Oha.
Bence biz buradaki toprakları alalım. Ne yapalım biliyor musun?
Bende toprak. Bende sekiz tane toprak var.
Buradaki toprakları sen dikkatli bir şekilde alabilir misin? Bana at bu arada o toprak, toprakları.
Ee, denerim.
Bana at o toprakları bu arada.
Attım.
At şurada, tamam. Şöyle ben bayağı bir stair yapacağım.
İnşallah alırım.
Bütün odunumla stair yapmaya çalışıyorum.
İlkini kaçırdım. Atlıyorum arkasından.
<laughs> Ay güzel.
Aldım.
Komik bu arada. <laughs> Full stair yapmam. Yani stair'den kastım şöyle yapılan.
E, ikincisi de düştü ama onu da aldım.
İyi, iyi aldıysan sıkıntı yok. Şöyle yapacağım.
Ben böyle böyle öyle öyle alırım.
Um, sonra şunu şöyle yapıyoruz. Böyle bunu bilmem böyle varsa göstereyim.
Ya bir daha düştü ama yeter ya.
Evet. <laughs> Aldım mı?
Aldım aldım da.
Şuraya.
Ben direkt arkasından zaten kamikaze atlayışı yapıyorum.
Buraya. Buraya.
Abi bütün kırdıklarım aşağı düşüyor ya.
Buraya. Buraya. Koyalım. Şunları kıralım. Bunları farklı bir yere koyarız. Evet. Bu arada alanı biraz daha geliştir geliştirelim.
Bir tanesini alamadım.
Aga be. Şu an o kadar ihtiyacımız yok. Zaten yeterli alan olmadığı için. Önce biraz bu alanı geliştirelim. Oh, bitti. Buna, buna bayağı bütün bildiğim bütün şeyimizi, odunumuzu harcıyor olabilirim.
Sonunda bir tanesi kara, bir tanesi karadan aldım. Aa gitti. Bir tane daha gitti.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam aldım.
Güzel.
Ama neye mal oldu ya?
Neye mal oldu?
Her şeye.
Vay. Böyle, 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 böyle.
Tamam, sana dokuz tane topladım.
Yani yeterli alan yok.
Oo. Burası havalı olmuş.
Böyle yapalım. Şunları da kıralım. Öyle öyle ama. Geliyormuş, tamam.
Gerçekten iyi olmuş burası. Bir mod vardı. Ee, böyle eğilip kalkınca bir şey oluyordu bunlara.
Onu bende yok. Ama bak şu düğmesini
God Bridge yapayım mı arkadaşlar? God Bridge'i kesin.
yani <laughs> bloğum bitti değil mi?
O kadar biliyorum vardı.
Tamam, <laughs> neyse. Şimdi um,
Biraz daha var. O da bitti. Biraz daha var.
şöyle alan büyütelim. Evet tamam işte şey biz şimdi
Düşüyordun, düşüyordun. Tutmasam düşüyordun kanka. Kanka tutmasam düşüyordun.
kanka tutmasam
Kanka. <laughs>
neyse işte <laughs> burayı kesmem öldüğün kısmı da neyse işte böyle biraz genişlettirdik falan alanı.
Baba bak bu komik olur. Buraya kesme.
Kesmeyeceğim dedim. bir iki üç bura. bir iki üç bura. bir iki üç bura. bir iki üç. Dur lan. Aa ben niye buradan niye ben üç saydım?
Eh.
Buradan iki sayacağım koymuşum zaten. bir iki. Şuradan üç sayacağım. bir iki üç. bir iki. Böyle oluyor. bir iki üç burada.
Ben şuraya güzel bir yer yapıyorum.
bir iki.
Bir, iki, burada. Şimdi şurada yapsam şu şekil. Tamam, şu dört için ben de. Fidanlarım iki tane daha kalmış burada. Bize fidan yokmuş ki niye bu kadar yaptık bilmiyorum.
Tamamdır.
Neyse biraz daha sen ortadan kaz, ben de ne yapayım?
Bir saniye bana, bana odun lazım.
Oh! Ben bir tane bombayı kullandım mı? Kullanmışımdır büyük ihtimalle. Tamam, bir tane şurada basacağım. Ne lazım sana?
Odun lazım. Tam ben meşale yaptım. Mı?
Kanka bize meşe odun lazım olduğu için ortadan kıracağım ne?
Yaptım. Tara.
Tamam.
Bak çok güzel bir yere koydum. Bir de tam şuraya dikelim.
O tarafa dikmene gerek yok. Hatta orayı kıralım. Aslında şu an Competitive Grade yapasım var. Çok var. Ama şu an malzeme iflas değil.
Ben artık aa, tamam, geri kalanını burada geçireceğim.
Aslında bir şey yapamayacağım. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Ee, şuradan pat pat pat. Bir tane bakın, tamam. Bize bayağı ne yapıyorsun lan? Ha. Buradan nasıl gittin sen? Ee, sen hiç meşhur oldun.
Bak bak sana bir şey göndereceğim.
Tahmin edebiliyorum.
Tıtıt.
Ha, flütle mi vurmaya çalışıyorum?
Ya, o gitti lan. Flüt. Ay bana vurdu.
<laughs> Ben de varım.
Ben orada skyblock yapıyordum.
Skyblock. Ama hiçbir malzeme yok değil mi? Bende silah var.
Silah mı yaptın?
Evet.
Aferin. Ben de yapacağım.
Ama meşe odunun varsa ondan yapma. Bu arada ben, ben kazmamı sana atmıştım ama. Evet, biz bölümü burada bitirelim.
Bir dakika.
Bu bölüm bu kadar olsun. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkürler.
Aa.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.